Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sülükü Toad'da yine bir kutu açma bölümü ile sizinle birlikteyim. Arkadaşlar, bir tane arkadaşım, takipçim şey videosunu izliyormuş. Neydi? Kutu açma videosunu izliyormuş. Ben de herhalde bunu sevdiler, ben yine çekeyim deyip gaza gelip 1007 elmas biriktirdim arkadaşlar. Bu 1007 elması yiyeceğiz. Evet, yiyeceğiz. Şöyle bir şeyler alalım, altınları. Şurada kırmızı yanıyor. Inquiry Mod ve Goldboard. Onları şimdi yapmayalım. Ya da yapalım mı? Yapalım ya, bir şey olmaz. Yapalım, onlar da içimde kalır yoksa. Bak tam kalbime oturur. İlk önce ne diyor? Goal sülük kullan. Goal Air Elemental sülüğüm var ya, çıkmıştı. O videoyu da izlemenizi öneririm. Güzel bir videoydu. Hangi video olduğunu unuttum ama benim videolarım her zaman güzel. <laughs> Hadi sana bir goal sülük atayım. Arkadaşlar bir de goal air elementi sülüğün yemekleri çıkıyor. Yakında 3 level yaparız. Onun da videosu gelecektir arkadaşlar. Diğer sülüklerin neden 3 level olduğuna videosunu çekmiyorum derseniz arkadaşlar, bu sülük diğer sülükler bunun kadar güçlü değil. Bir de bunun görüntüsünü merak ediyorum ben. Siz de merak ediyorsunuz büyük ihtimalle ama araya bir şeyler daha eklerim ben. Çifte kovan baby. Zorlu bir rakipsin. Beni ama kimse zorlayamaz. <laughs> Elektrik sülüğünü almam nedenim onu ben evillaştırmak istiyorum. Çok güzel bir şey çıkabilir. Evillaşma şeyi gelmiş. Onu evillaşmak istiyorum. Ve unutmamak için destemde taşıyorum arkadaşlar. Neyse. Bir maçı da şey yaptık. Videoyu durduruyorum. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar videomuza devam ediyorum. Yanlışlıkla bir tane daha görev tamamlamışım. Neyse, hepsini alalım. 100 altın, 10 elmas ve 10 elmas. Arkadaşlar Şimdi bana diyebilirsiniz neden Dark Chest açmıyorsunuz? Ben bunun değerlerini göstereyim, öyle anlarsınız. Sülük çıkma oranı yok. Ben ne istiyorum? Sülük istiyorum. Arkadaşlar şimdi neyse bir tane bundan atacağım. Ondan sonra 200'lükten 14 çıkma oranıyla 74 skin çıkma, 14 sülük çıkma oranıyla arkadaşlar şeyi atacağım. Ben ilk önce bunu açmak istiyorum. Bundan hiçbir şey de çıkmayabiliyor ama bir bakalım, bir şey çıkabilir belki. Açıyorum bundan. 200 tane elmas, ay altın. 220 tane elmas. 28 tane üçgen. Ve hiçbir şey çıkmadı. O zaman bir tane şundan açalım. Doubles. Grimstone. Amperlink. Hayır hayır hayır, ben bundan istemiyorum. Hadi yine. 66 altın. Jellies. Lavamander. Fandango. Yeni içeriğin konusu çıktı beyler. Dur bir dakika. Unutmamak için. Başka 300 şey kalmış. Ne açabiliriz buradan başka? Bunda da sülük çıkma oranı yok. Bunda yok. Bunda yok. Yani sadece bundan çıkartabiliyorum sülükü. Ama bana elmas lazım. Ne yapabiliriz ki? Neden şunlardan çıkmıyor artık? Mesela bundan çıkmıyor. Bundan çıkmıyor. Bundan çıkmıyor. Bundan hiç çıkmıyordu zaten. Bundan çıkmıyor. Bak şey diyor. Elementel sülük çıkabilir. En çok şans olan gol elementelmiş. Ben de kendimi şanslı sanıyorum ya. Üzüldüm ya. Bir tane şundan açsam. Açalım bir tane daha. Ne olur bir tane sülük çıksın. Elementel olmasa da bir tane benim istediğim o dönen testere sülüğünü istiyorum ben. Bir tane sülükle çifte kovan yapacağım ama şeyini kaçırmayayım ben. Arakna. Hayır.
Hadi. Arkadaşlar şey yapıyoruz. Taktik kuruyoruz. Ben gözümü kapatacağım ve çıkacak. Ha, yok. Bana sülük yemeği verdi. Neyse. Allah Allah, ne yapacağız acaba? Bundan açalım. Bundan 125 şey çıkabiliyor. Ondan çıkarsa zaten bir tane daha şey yapabiliriz. Başka bir kutudan açabiliriz. 90 tane şey olmadı. Şansım yokmuş Midas. Gol elemental bebeğim. Gol gol gel la. 7 level. İkinciye dönüştü. Güzel güzel güzel. 7 dakika oldu. Ne yapabiliriz ki? Bir düşüneyim. Düşünürken ben böyle sesler çıkartırım bazen. 200 tane elmas biriktirip bir tane daha mı açsam? Biraz zorlu olabilir ama yapabilirim. Bir şu ikiliye bakalım arkadaşlar. Acaba nasıl görünüyor? Çok merak ettim şimdi. Heyecanlanıyorum ben bazen. Uy, yapıyorum. Hey adamım, bana saldırmak mı istiyorsun? Atıyorum. Uf, çok güzel görünüyor ya. Ben de istiyorum bundan. Gerçek hayatta olsa vallahi anneme zor aldırtırım. Ama çok güzel görünüyor. Aslında bulunamaz ki. Çünkü o bir elemental sülük çok zor bulunuyor ve kötücül. Kötücül elemental sülükler daha zor bulunuyor. Kötücül. Şimdi arkadaşlar filmini izleyenler öldüm ya. Neyse. Sülükü Tot çizgi filmini izleyenler üzülebilir ama kötücül sülükler sülükleri yeniyor. İyi olan sülükler yenebiliyor. Bu yüzden bulunması kat kat daha zor. Ama zaten izleyenler bunu bilir. Neyse, birazdan görüşürüz. Arkadaşlar videomuza devam ediyorum. Tam bilmesem de 5 dakika falan uğraşmışımdır. 207 altın elmas yapmak için. Arkadaşlar ama yaptım.
Arkadaşlar. He, bu videolar eskiden daha güzeldi. Neden şey daha güzeldi? Neden bozdun falan derseniz o kötülükçül sandıktan artık sülük çıkmıyor. Ve Gold Chest'ten arkadaşlar açtığımda 200 elmas aldığı için ve bana çok elmas vermediği için video çok kısa oluyor. 500'lükten açtığım için daha kısa oluyor. Ama böyle şey 500'lükten açtığımda altından açtığımdan daha kısa olduğu için bir daha kutu açma bölümlerinde onu açmayacağım. Neden onu açıyordum derseniz arkadaşlar, zaten o elmas vermiyor. Bu elmas verir diye açıyorum da şey şu Legendary Chest elmas verir diye açıyorum da hem çok şey alıyor benden elmas, ondan sonra azıcık veriyor. 225 tane falan veriyor. O da yetmiyor bana yani. Artık kutu açma bölümlerinde onu açmayacağım arkadaşlar. Neyse, siz bir totem yapın. Açıyorum. Biraz bekleyeceğim. Siz toteminizi yapın arkadaşlar. O zaman toteminizi yaptıysanız kutu açmaya devam ediyorum. Piper mı? Piper. Piper. İsmini söyleyemiyorum işte. Hadi. Gözümü kapattım. Çıktı mı? Beyler çıktı mı? Bakıyorum, inşallah çıkmıştır. Çıkmamış. Ben ne yapayım şimdi? Ya ne yapayım ben şimdi? Neyse. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, ben bir de bir şey söylemek istiyorum. Videoyu bitirmeden önce. Şimdi ben size kanalı kapatıyorum desem, siz yine bana mük video falan yazacaksınız değil mi? Biliyorum sizi. Çünkü siz benim içeriklerime bakmıyorsunuz. Bugün uğraştım. Güzel bir içerik çıkartmaya çalıştım. Ben çıkarttığımı sanıyorum. Ama siz bu içeriğe bakmıyorsunuz. Bakmıyorsunuz yani. Sadece alta güzel video, mük video falan yazıyorsunuz. Ne olur içeriğe bakın. Ne olur şey yapın, izleyin. İzlemediğiniz için de zaten beni duymuyorsunuz.
Duymadığınız için de dediklerimi şey yapmıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Bu yüzden de yapmıyorsunuz dediklerimi. Sadece bir kişi yapmıştı. Arkadaşlar soru cevap demiştim, soru yazın demiştim. 5 videodur, 6 videodur bunu söylüyorum ve sadece bir kişi yazmıştı. Arkadaşlar bakın. Ne olur bu videoların içeriğine bir bakın ya. Boşuna uğraşıyorum ben. Bak şimdi başkasının bir videosunu açsam, çok iyi video çeken kanalları biliyorum. Onu açsam ve başka bir şeyle ilgilensem arkadaşlar yine bana ünlü video, güzel video diyeceksiniz değil mi? Bunlar kime söylüyorum zaten? Videoyu izlemiyorsunuz ki şu an. Neyse. Bunu son bir kez söylüyorum. Ne olur bak, ne olur bana soru yazın. Tamam aklınıza gelmiyordur da benim bir sürü aklıma soru geliyor. Hatta kendime sorayım. En sevdiğim film ne? Gibi. Ondan sonra en sevdiğim meyve, en sevdiğim sebze. Hangi sporu yapmayı seviyorsun? Gibi. Bak bunlardan kopya çekip bana bunları da yazabilirsiniz. Yani bir şey olmaz, ben yine de alırım onları, haberiniz olsun arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Büyük ihtimalle yorumlara falan da yazacağım. Ne olur dikkat edin. Ve zaten iki arkadaşım bana yazmış. Birisi de benim kendime soru yazdım arkadaşlar. Aslında kendi telefonumdan yazmadım ama annemin telefonundan yazdım kendime. O kadar soru yazmıyordunuz. Bir tane arkadaşımız da bana soru yazmış. Ona teşekkür ederim. Ve bir tane daha yazmış başka bir videoma da. O biraz kopya gibi. Diğer sorularla aynı gibi ama ondan sonra sebze meyve falan yazmış. Tam soruları söylemeyeceğim. Ama büyük ihtimalle yarın o video gelecek. Soru cevap videosu. Arkadaşlar. Neyse. Ben burada konuşmamı yaptım. Beni dinleyenler vardır büyük ihtimalle, soru yazanlardan birkaçı dinlemiştir. Zaten birkaç dediğim bir kişi zaten beni dinliyor lan.
Birisi de benim zaten. Kendim kendime soru yazıyorum. Ay neyse. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sakın soru yazmayı unutmayın. Bakın benim içeriğim bitiyor. Artık size kötü içerik sunmak istemiyorum. Kaç videodur story modda, hikaye modunda maçlar attık diye videolar gönderiyorum. Böyle videolar göndermek de hoşuma gitmiyor benim. Böyle daha akıcı, daha güzel videolar göndermek istiyorum ben. Birbirlerini kopyalayamayan videolar istiyorum ben arkadaşlar. Neyse. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.